Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyici, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızla devam ediyor. Bugün sizlere Diyarbakır'da bulunan Sinan Restoran'dan sesleniyoruz. Yanımızda firma sahibi Sayın Süleyman Cevahirli Beyefendi bulunuyor. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Biraz sizleri yakından tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz?
Ee, Sinan Restoran işletme olarak dededen toruna e, devam eden bir e, işletme. Tam olarak doksan beş yıllık bir işletme.
Evet, bayağı da eskiymiş.
Yani doksan beş, evet, Diyarbakır'ın eski işletmelerden bir tanesi, bugüne kadar da hiç sektör değiştirmeden bugüne kadar gelebildik.
Evet efendim, çok şirin ve aynı zamanda iki katlı bir restoranınız olduğunu görüyoruz.
Evet.
Burada e, tabii ki restoran hizmeti veriyorsunuz ama aynı zamanda canlı müzik de yapılıyor, değil mi? Biraz çalışmalarınızdan, hizmetlerinizden bahseder misiniz?
Evet. Tabii şimdi bizim burada canlı müzikteki amacımız, daha doğrusu başlangıçtaki amacımız şuydu bizim. Diyarbakır'da e, neden sanat müziği, neden fasıl? Önce oradan e, başlamak lazım diye düşünüyorum. E, dışarıdan bakıldığı zaman Diyarbakır musikisinin temelinde hep şey bilinir, e, halk müziği bilinir.
Hı hı.
İşte bağlamayla yapılan, e, icra edilen halk müziği. Oysa ki Diyarbakır musikisinin temelinde e, klasik sazlarla icra edilen bir müzik vardı.
Evet.
E, biz e, fasılla biraz daha böyle Diyarbakır musikisini ve Diyarbakır'da bu müziğin e, çok daha iyi şekilde icra edildiğini e, anlatabilmek için bu e, çalışmaları yaptık. E, bugüne kadar da e, böyle devam ediyor halen. E, işletmemiz e, haftanın dört günü canlı müzik e, icra ediyor. Geri kalan haftanın yedi günü müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Evet efendim. Peki bir çırpıda kaç kişiyi ağırlama kapasiteniz var Sinan Restoran olarak?
Şimdi e, üst katta, ikinci katta bir çırpıda yüz elli kişiyi ağırlayabiliyoruz. Alt e, katımızda da e, tek serviste bir seksen kişiyi de orada ağırlama imkanımız var. Total iki yüz iki yüz elli arası diyebiliriz buna.
Evet. Tabii restoran deyince aklımıza her türlü yemek gelir.
Evet.
Kebap çeşitlerinden tutun da sulu yemeklere kadar.
Evet.
Ee, biraz bize verdiğiniz yemek ürün yelpazesinden bahseder misiniz?
Şimdi ızgara çeşitlerin tamamı e, mevcut zaten bizde. E,
Etlerinizi günlük olarak temin ediyor musunuz?
bizim etlerimiz e, aslında günlük temin etmiyoruz. Biz etlerimizi e, haftalık temin ediyoruz. Haftalık temin etmemizdeki sebep de şu. E, kendi etlerimizi kendimiz dinlendiriyoruz.
Hmm, soslayarak değil mi?
Taze, hem soslayarak hem de e, taze kesim
Hı
Eti kullanmamak için e, kendimiz e, bir hafta öncesinden alıp e, uygun şartlarda dinlendiriyoruz etlerimizi.
Evet.
Izgara çeşitlerimiz, e, yöreye özgü mahalli yemek, sulu yemek çeşitlerimiz. E, bunun yanında e, vejeteryan olduğuna e, yani var olan, tabii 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 e, soğuk meze çeşitleri, zeytinyağlılar tamamı mevcut bizde.
Sebze yemekleri. Evet efendim. Müşterileriniz öncelikli olarak neden sizin mekanınızı, işletmenizi tercih ediyorlar, Sinan Restoran'ınızı?
Neden? Şimdi e, işletmemizin şöyle bir özelliği var. Bu işletmeye bugün müşteri olarak gelen e, müşteri e, kesiminin yüzde doksanı daha önce babalarının, dedelerinin uğrak adresiydi. E, restoran e, dediğimizde e, içkili mekan, e, içki servisi yapan e, mekandan bahsediyoruz. E, insanlar e, bu tür mekanlarda yiyip içerken kendini güvende hissetmek ister.
Evet.
E, bu çok önemli bir e, nokta. Bir de dediğim gibi e, dededen toruna işletme, yine dededen toruna müşteri akışı böyle devam ediyor o günden bugüne.
Evet. Diyorsunuz ki üç nesildir devam eden bir işletmedeyiz.
Aynen.
Evet, peki geleceğe yönelik plan, proje ve hedefleriniz nelerdir?
Ee, tabii bulunduğumuz yerden biraz daha ileri gitmek. Ee, ileri giderken e, kalitemizden e, ödün vermemek, e, kontrollü, çok daha kaliteli bir şekilde biraz daha büyüyebilmek. Bunun yanında biz e, restoran işletmeciliğinin dışında bir de e, toplu yemek, e, tabii catering hizmetleri falan da e, ona da başladık.
Catering hizmeti.
O da Cevahirli firması olarak yaklaşık e, bir yıla yakın bir zamandır e, bu alanda da çalışmalarımız devam ediyor bizim. Bunları olması gereken yere taşıyabilmek amaç.
Evet, son olarak sizi tercih eden müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ee, yani e, şunu e, söylemek isterim. Diyarbakır'da bugüne kadar e, sektör olarak hiç değişmeyen dededen toruna e, hizmet anlayışını e, biz sürdürme niyetindeyiz. Onlar da desteğiyle, varlığıyla bizim ayakta kalmamıza, daha ileri gitmemize destek olsunlar diyeceğiz.
Evet efendim, vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyici, bugün sizlere Diyarbakır'da bulunan Sinan Restoran'dan seslendik. Söz Merkez Stüdyolarında.